Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size inanmanın başarmanın yarısı olduğunu, iman etmenin ne kadar büyük bir kıymet olduğunu anlatan bir hikayeden bahsedeceğim. Biri anlatır. Ben cami imamıyım. Sır kalsın da istemedim. Dün namaz bitti. İki kişi iki ayrı köşede dua ediyordu. Biri ağlıyor, sanki diğeri de gülüyor. Ama bizim cemaatten değil belli. Dur dedim, bunda bir iş var. Nasılsa çıkacaklar. Oturdum bekledim. Bir şeyler okuyor gibi yapıp onları izledim. Çok güzel giyimli olan bey sesli amin dedi. Bütün cami sanki inledi. Kalkıp yanıma geldi. Hocam dedi, bu zarfı al. Çocuğum yoğun bakımdaydı. Doktorlar birkaç gün ömrü kaldı. Yaşaması zor ama duaya devam edin demişlerdi. Şükür ki şimdi evde. Annesinin dizlerinde iki rekat şükür namazı kıldım. Adamı yerine getireyim dedim de sen bulursun bir ihtiyaç sahibi. Olur değil mi? Tamam kardeşim dedim. Çıktı gitti. Diğer kardeşimiz belli ki sokakları temizleyen birisi. O da kalktı, biraz sonra çıkıyor kapıdan ama gözlerinde yaş var. Ben 55 yaşındayım. İnsanların halini biraz anlarım. Kardeş bak kimse yok, gel anlat dedim. O da geldi anlattı. Hocam iki evladım var. Daha dün işe girdim, elim biraz dar. Maaşa da çok zaman var. Öğretmen bir şeyler istemiş. Bizim de borç isteyecek kimsemiz yok ki idare edelim maaşa kadar. İçim daraldı. Dua ettim. Rabbimden bir çıkış kapısı istedim. Kardeşim bak, inanmayacaksın ama az önce çıkan bey bana zarf verdi. Bunu ihtiyaç sahibi birine iletir misin dedi. Buyur bu senin duanın kabul eseri dedi. Akşama doldur sepeti sevindir o iki garibi dedim. Zorla kabul ettirdim. Zarfı açmamıştım. Kaç para var bakmamıştım. Adamcağız da sevinip çıktı gitti. Sonra oturup dua ile şükür ettim. Allah'ım dedim. Adak adayanı da, para lazım olanı da, caminin hocasını da aynı mekanda buluşturdun. Zarfa bile baktırmadın çünkü ben eminim ki sen lazım olacak kadar içine koydurdun. Beni de bu yolda vesile kıldın. Allah'ım sana hamdolsun.